Arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz sihirli arkadaşlar beraberim. Çok yakın tutuyorum kamerayı. Ya arkadaşlar, bu Lazlar var ya Lazlar. Bana bir şey olursa bu Lazlar, bunlar bana bir şey olursa müsebbip bunlar. Ya ben iyi kötü sizlerle çok şey paylaştım. Ama öyle ama böyle. <coughs> Bakın kulaklık bir de kulağımda kalmış. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Eğer bana bir şey olursa da ben bir şey paylaşmazsam da bakın bu son paylaşımım. Bundan sonra bir şey paylaşamazsam bilin ki bu elemanlar bana bir şey yaptı. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Biraz.